1.7 Hücresel solunum. Konuya başlarken aşağıdaki görselden ve önceki öğrenmelerinizden yararlanarak soruları cevaplayınız. 1. Oksijen hücreler için neden önemlidir? 2. Mitokondrinin görevi nedir? 3. Canlılar neden hücresel solunum yapar? 4. Hücresel solunum neden önemlidir? Yürüme, koşma, yüzme yoğun, yoğun kas hareketi ve enerji gerektiren sportif faaliyetlerdir. Yüzücünün yüzme faaliyetini gerçekleştirmesi sırasında başta iskelet ve kas sistemi olmak üzere tüm vücudu bol miktarda enerji tüketir. Tüketilen bu enerjinin temel kaynağının güneş olduğunu, canlıların varlıklarını devam ettirmek için beslenmek zorunda olduklarını ve besinlere enerjinin nasıl aktarıldığını önceki konulardan hatırlayınız. Fiziksel aktivitede bulunurken, otururken, düşünürken, konuşurken, müzik dinlerken, hatta uyurken insanlar enerjiye ihtiyaç duyar. Canlıyı meydana getiren her hücre ihtiyaç duyduğu enerjiyi kendisi üretir ve ürettiği enerjiyi tüketir. 7. Etkinlik. Adı Hücresel Solunum Reaksiyonları Modeli Performans Görevi. Amaç hücresel solunum reaksiyonları ile ilgili bilimsel model oluşturabilme. Yönerge: bu performans görevinizde hücresel solunum reaksiyonlarının işleyişine ilişkin bir model oluşturmanız ve bu modeli 3 boyutlu olarak ya da poster şeklinde sunmanız beklenmektedir. Performans görevi bütüncül dereceli puanlama anahtarı ile öğretmeniniz tarafından değerlendirilecektir. Etkinlik sonunda özdeğerlendirme formunu doldurunuz. Aşağıdaki uygulama basamaklarını takip ederek etkinliği gerçekleştiriniz. 1. Hücresel solunum reaksiyonlarının temel adımlarını gösteren videoyu izleyiniz. Sayfa 58. 2. Öğretmeninizin rehberliğinde 4-6 kişilik gruplar oluşturunuz. 3. Grup çalışması ile diyagram, şema, maket oluşturarak veya etkileşimli görsel iletişim uygulamalarını kullanarak hücresel solunumun işleyişini gösteren bir model tasarlayınız. Grubunuzdaki arkadaşlarınızın farklı bakış açılarını ve yaratıcı düşüncelerini kullanarak birden fazla model tasarlayabilirsiniz. 4. Kendi grubunuzun ve diğer grupların oluşturduğu modelleri mevcut bilimsel modellerle karşılaştırarak belirlediğiniz benzerlik ve farklılıkları aşağıdaki tabloya yazınız. 5. Karşılaştırmanın ardından tasarlamış olduğunuz modelleri değerlendiriniz. Bu sayede kendi bakış açınızı ve arkadaşlarınızın görüşlerini net bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. 6. Değerlendirmenin ardından tasarladığınız modellerden hangisinin bilimsel olarak kabul gören modele en yakın olduğunu karar veriniz. 7. Hücresel solunum reaksiyonlarının işleyişine ilişkin oluşturduğunuz modellerden bilimsel olarak kabul gören modele en yakın olanı poster veya 3 boyutlu model olarak sınıf arkadaşlarınıza sununuz.
Hücresel solunum. Hücresel solunum sıklıkla nefes alıp verme ile karıştırılmaktadır. Oysa bu iki kavram birbirinden farklıdır. Nefes alıp verme solunum organlarındaki gaz değişimini ifade eder. Hücresel solunum ise organizmaların yaşamını sürdürebilmesi için organik besin moleküllerinin hücre içinde parçalanarak enerji elde edilmesidir. Hücresel solunum oksijenli ve oksijensiz solunum olmak üzere iki farklı şekilde gerçekleşir. Bu bölümde yalnızca oksijenli solunum ele alınacaktır. Oksijen varlığında enzimler ve ETS yardımıyla organik moleküllerin karbondioksit ve su moleküllerine kadar parçalanması sonucunda ATP üretilmesine oksijenli solunum parantez içinde aerobik solunum denir. Oksijenli solunumda son elektron alıcısı oksijendir. Oksijenli solunumda glikoliz sonucu oluşan piruvat, karbondioksit, su gibi inorganik maddelere kadar parçalandığı için diğer hücresel solunum çeşitlerine göre daha fazla ATP üretilir. Sayfa 59. Oksijenli solunum bazı prokaryotlarda ve tüm ökaryot canlılarda gerçekleşir. Oksijenli solunum prokaryotlarda sitoplazmada ve hücre zarının iç yüzeyinde gerçekleşir. Ökaryotlarda ise sitoplazmada başlayıp mitokondride tamamlanır. Oksijenli solunumun genel denklemi aşağıdaki gibidir. C6H12O6 artı 6 tane O2 artı 6 tane H2O ok 6 tane karbondioksit artı 12 tane H2O artı ATP artı ısı. Oksijenli solunumun genel denklemindeki H2O sayıları sadeleştirilerek aşağıdaki gibi yazılır. C6H12O6 artı 6O2 ok 6CO2 artı 6H2O artı ATP artı ısı. Oksijenli solunum. Oksijenli solunum glikoliz, Krebs döngüsü ve ETS evresi olmak üzere 3 aşamada gerçekleşir. Görsel 1.23. Oksijenli solunuma genel bakış. Glikoliz. Hücresel solunumda enerji elde etmek için glikoz kullanıldığında ilk tepkime glikoliz ile başlar. Glikoliz, glikozun çeşitli enzimlerin kontrolünde hücrenin sitoplazmasında iki molekül piruvata parantez içinde piruvik asit kadar parçalandığını tepkime dizisidir. Glikoliz, enerji metabolizmasının temel bir basamağı olarak solunum ve fermentasyon gibi farklı metabolik yollarla ortak şekilde gerçekleşir. Bu durum glikolizde görev alan enzimlerin birçok canlı türünde benzerlik gösterdiğini ve canlılıkta ortak bir biyokimyasal temelin bulunduğunu gösterir. Glikoliz tepkimeleri sırasında başlangıçta glikoz molekülünün aktifleştirilmesi için 2 ATP harcanır. Daha sonraki aşamalarda ise 6 karbonlu glikoz molekülü 3 karbonlu 2 adet piruvat molekülüne dönüşür ve bu süreçte bir miktar ATP sentezlenir.
Sayfa 60. Tepkimeler sonucu 2 NADH ve 4 ATP sentezlenir. Görsel 1.24 Glikoliz. Başlangıçta 2 ATP harcandığı için net kazanç 2 ATP'dir. Ökaryot hücrelerdeki glikoliz sırasında ara ürünlerden ayrılan hidrojenlerin elektron ve protonları NADH formunda mitokondrinin kristasına aktarılarak ETS'de ATP sentezlenmesine görev alır. Krebs, parantez içinde sitrik asit döngüsü. Glikoliz sırasında oluşan 3 karbonlu pirüvat molekülleri ökaryot hücredeki enerji üretim sürecinin bir sonraki aşamasına geçmek üzere mitokondriye taşınır. Pirüvat molekülleri doğrudan Krebs döngüsüne katılamaz. Bunun için her pirüvat bir molekül karbondioksit çıkışı ve NADH oluşumu ile Krebs döngüsünü başlatacak olan ve asetil-CoA parantez içinde asetil koenzim A adı verilen iki karbonlu bileşiğe dönüşür. Görsel 1.25. Pirüvatın mitokondride asetil-CoA'ya dönüşümü. Glikoliz ile Krebs döngüsü arasındaki bağıntıyı kuran bu olaya pirüvatın oksidasyonu denir. Ek bilgi. NAD artı parantez içinde nikotinamid adenin dinükleotit molekülü solunum metabolizmasında elektron taşıyan bir çeşit koenzimdir. NAD artı kimyasal olarak yükseltgenmiş molekül kabul edilir. Glikoliz sırasında NAD artı bir çift hidrojen aldığından NADH olarak indirgenir. Krebs döngüsü tepkimeleri Alman bilim insanı Hans Krebs tarafından 1937 yılında açıklanmıştır. Hans Krebs'in çalışmaları bu tepkimelerin döngü şeklinde tekrarlandığını göstermiştir. Krebs döngüsü oksijenli solunum tepkimelerinin ikinci aşamasıdır. Asetil-CoA moleküllerinden her biri Krebs döngüsünün son aşamasında oluşan 4 karbonlu bileşikle tepkimeye girerek 2 adet 6 karbonlu molekülü oluşturur. Yan tarafta ek bilgi var. Mitokondri hücrenin enerji santrali olarak bilinir ve hücresel solunumun merkezi rolünü üstlenir. Çift katlı zarla çevrili olan bu organel, iç zarının kıvrımları olan kristalar sayesinde yüzey alanını arttırarak ATP üretimini destekler. Ayrıca Krebs döngüsü, parantez içinde sitrik asit döngüsü, bu organelin matriksinde gerçekleşir. Oluşan 6 karbonlu bu molekül sırasıyla 5 ve 4 karbonlu bileşiklere sayfa 61 dönüşür. Karbon sayılarındaki her bir azalma sırasında bir molekül karbondioksit çıkışı gerçekleşir. Görsel 1.26 Krebs döngüsü. Son oluşan 4 karbonlu bileşik tekrar döngüye katılır. Bu dönüşüm sırasında Krebs döngüsü tepkimelerine giren 2 Asetil-CoA molekülünden 4 karbondioksit, 6 NADH ve 2 FADH2 oluşur. Bir glikoz molekülünün parçalanması sırasında gerçekleşen Krebs döngüsü ile 2 ATP sentezlenir. Krebs döngüsü her bir glikoz molekülü için 2 defa gerçekleşir. Döngüde oluşan NADH ve FADH2 molekülleri ise ETS'de ATP sentezlenmesinde görev alır. Ek bilgi: FAD, parantez içinde flavin adenin dinükleotit, oksijenli solunumda görevli olan ve elektron taşıyan bir çeşit koenzimdir. Enerji dönüşüm reaksiyonları sırasında FAD, 2 elektron ve 2 proton alarak indirgenir ve FADH2'ye dönüşür. ETS evresi. Bir glikozun oksijenli solunumda parçalanması sırasında kazanılan ATP'lerin büyük bir kısmı ETS evresinde üretilir. ETS evresi prokaryotlarda hücre zarının iç yüzeyinde, ökaryot hücrelerde ise mitokondrinin krist adı verilen kıvrımlı iç zarlarında gerçekleşir. Elektron taşıma zincirini oluşturan elektron taşıyıcı moleküllerin çoğu protein yapılıdır ve zar üzerinde konumlanmıştır. Oksijenli solunumun önceki evrelerinde oluşan NADH ve FADH2 ile taşınan protonlar mitokondrinin matriks bölgesinde kalırken elektronlar indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri ile ETS'de oksijene kadar taşınır. Oksijen enerji seviyesi düşmüş elektronları ETS'nin son molekülünden alarak elektron akışının ve ATP sentezinin devam etmesine katkıda bulunur. Elektron kazanmış oksijen bir çift proton ile birleşerek suyu oluşturur. Görsel 1.27. ETS'de bu şekilde indirgenme ve yükseltgenme tepkimeleri ile ATP üretilir. Enerjinin geri kalan kısmı ise ısı enerjisi olarak ortama yayılır. Sonuç olarak oksijenli solunum reaksiyonları sırasında ve sonunda karbondioksit ve su oluşurken metabolik faaliyetler için gerekli olan ATP de üretilmiş olur. Oksijenli solunum enzim kontrolünde gerçekleştiği için sıcaklık değişimlerinden etkilenir. Sayfa 62. Kontrol noktası. Hücresel solunum reaksiyonları şematik olarak aşağıdaki bilgi görselinde özetlenmiştir. Bilgi görselini inceleyerek öğrendiklerinizi kontrol ediniz. Tamamen bir tablo var burada.